Merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün Farming Simulator Ravenport serimizin 15. bölümündeyiz. Sizlere pamuk sözü vermiştim fakat şöyle bir şey fark ettim. Ekim'in yarısına falan geldikten sonra, yarısına değil hatta Ekim bitirdikten sonra mısır ektiğimi fark ettim. Dalgınlığıma geldi, kusura bakmayın. Bugün şöyle 4 tane canavar makine ve 4 tane de kasa kiraladık. Bugün silajdayız. Hemen ben oyalanmadan bir yandan biçer döverlerimizi tarlamıza sokayım. Ondan sonra biyogazı da aldık arkadaşlar. Paramızdaki azalmayı fark ettiyseniz. Şöyle. Ve işte böyle bir hata yaptık. Pamuk bölümü gelmeyecek sanırım arkadaşlar. Bu son bölümümüz olacak. Ve başka bir seriye başlayacağız ilerleyen zamanda. Buna hazırlıklı olun. Ama şimdilik bu seriyle idare edeceğiz. Şöyle. Biyogazımızı da dökeceğiz. Silajımızı. Şöyle. Etraf biraz dağınık. Araçlar biraz sağa sola atılmış vaziyette. Yine de kusura bakmayın. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi. Boruyu açtık. Arkadaşlar silaja başladık. Şöyle silajı biçmeye devam edelim. Birkaç kasa dolduracağım. Ondan sonra timelapse yapacağım sanırım. Sonda da ne kadar silaj yaptığımızı ve silajdan aşağı yukarı bir hesaplama yaparız paramızı. Serimizi bitireceğiz zaten. Onunla alakalı bir konuşma yaparız ve videomuz sona erer. Şöyle devam edelim. Buraya kadar izleyen arkadaşlar varsa şöyle bir harita önerisi olan, araç önerisi olan arkadaşlar yorumlara yazabilir. Videolarımızı paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz çok önemli bizim için. Çok fazla bir izleyenimiz yok. Neredeyse hiç yok. Bundan dolayı TikTok'un adresimize de gelebilirsiniz. Samet48.5 TikTok adresim. Orada da Farming Simulator içerikli paylaşımlar yapıyorum. Onlara da bakabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde tarlalarımızı hasat etmeye başladık. Bayağı bir silajımız oldu. Gerekirse 13 numaralı tarlayı da alacağım. Bu serinin son bölümü olduğu için haritada şu an mısır ekili olan yerlerin hepsini hasat etmek istiyorum. Şöyle.
66.500'lük kasalar arkadaşlar şeker kamışında yer alıyor. Bu kasalar bizim için iyi oldu. Önceden metal tek kullanıyorduk. Onlar da iyi. Ama bu daha iyi. Fakat şöyle bir yanı var. Hem dolili hem de yana doğru dökülüyor. Bu öyle bir dezavantajı var tabi. Sıramızdan çıkmayalım. Diğer biçer duvarımız ne tarafta? O daha aşağıya gelmiş. Sonra onu biraz dışarıdan salmıştım. O tarafta yarım sıra falan ekilmemiş yerimiz var. Ondan dolayı hemen doldurmaz sanırım o da. Şöyle arkadaşlar, bu kasa doluyor. Dolunca videoyu duraklatıp timelapse'e geçeceğiz. En sonunda da ne kadar silaj çıktığına hep beraber bakacağız tabii ki. Şöyle bir fendt 1050'miz, bir de John Deere'nin en büyük traktörü var oyundaki. Onu kiraladık. Şu an oyunda oynadığımız, yani bu araçlar, bu 4 araçta mod yok. Oyunun kendi araçları. Şöyle 66.500 arkadaşlar, bu doldu. Şöyle, hayır yanlış çıkardık. Pardon. Kasamızı çıkaralım. Fendt 1050'mizi getirelim. Bu kasa, yanlış kasa oldu arkadaşlar. Krone'unki bu. Jaguar'ınki diğer kasa. Şöyle içine geçelim. Traktörümüzün içi de böyle. Hemen kasamızı verelim. Ondan sonra zamanı durdurup timelapse'e geçiyoruz. Umarım sesim çok kısık gelmiyordur. Çok kısıksa kusura bakmayın. Hadi göndere. Hadi. Hadi gülüm. Şöyle şu kasanın yan tarafına bırakalım bunu. Dolu kasayı alalım. Bundan sonrası timelapse devam. Yanlışlıkla ağırlığımızı çıkardık. Şöyle. Arkadaşlar videoyu durdurup timelapse'a geçiş yapıyoruz.
Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Görüntü kalitesinde değiştirdim arkadaşlar, düşürdüm. Ondan dolayı görüntüde bir farklılık olabilir. Şöyle tarlamız bitti. Şu an silomuza doğru gidiyoruz. Ne kadar silaj çıktığını açıkçası ben de bilmiyorum. Gerçekten bakmadım. Yani kapalıydı. <clears throat> 8 numarada da vardı ama 8 numarayı bu bölümde yapamayacağız. Hani başka bir bölüm olarak hani böyle büyük bir rekor silaj videosu yani tamamlamak için hani 13 numarayla 8 numarayı da hasat edersem sanırım 2-3 milyon civarı bir silaj olabilir ama bilmiyorum yani şu an. Tam emin değilim. Şöyle arkadaşlar arkadakini bırakalım. Bir de şöyle bir şey var. Silajımız açıkçası bayağı bir sürdü. Bayağı bir sürdü derken şöyle. Nasıl desem bir saat sürdü yani hani hızlandırılmış şekilde olan kısım 1 saat. 8x hızlandırınca 8x mi oluyordu? Şimdi kafam karıştı. Aynen 8x hızlandırırsak aşağı yukarı 8 dakika yapıyor. <clears throat> Şöyle şunu bir götürelim. Arkadaşlar bir yandan da yavaş yavaş veda konuşması yapmaya başladım. Şöyle iyisiyle kötüsüyle bir seri yaptık. 15 bölümlük. Hani her türlü işe de girmiş sayılmayız aslında. Hani çok fazla bir iş yapmadık. Daha uzun soluklu bir seri olmasını bekliyordum ama hani beklediğimiz ilgi yok. Hani gerçekten hani oyunun zaten orijinal haritasında ne bekleyebilirim? Hani Bir sürü YouTuber çekti yani bu haritada video. Ondan dolayı ben de çok sizi sıkmamak adına 15. bölümde bitirdim. Yeni bir haritaya başlayacağım. Daha karar veremedim. Aklımda iki tane harita var arkadaşlar. Gerçekten güzel haritalar. İkisini de beğeneceğinizi umuyorum. Köy tarzı bir harita düşünüyorum. Siz ne dersiniz? Hani buraya kadar izleyeniniz varsa yorum olarak fikirlerini sunabilir. Şunu da yanaştıralım. Ve ayrıca arkadaşlar şöyle silaj yapmayı gerçekten seviyorum. Hani bu video olmasa da video dışında normalde de yapıyorum. Şöyle gidelim gidelim. Şöyle arkadaşlar bir Herkül'le alıvereceğim ben bunu. Çünkü sıkıntı yapacak bize. Şimdi ne kadar silaj çıktığını göreceğiz. Pardon arkadaşlar, boru açık olduğu için yapıyormuş. Bunu fark etmemem benim suçum aslında ama neyse. Hay Allah ya. Arkadaşlar inanmazsınız, videodan önce hiç kesinlikle hani timelapse yaptığım kısımda kesinlikle takılma olmadı biçer döverlerde. Şimdi takılma oldu. Buna ben de şaşırıyorum. Şöyle. Bunu da yanaştıralım şuraya. Hatta kasamızı da kapatalım şöyle. Sol tıka basıp fareyi sağa doğru kaydırdığımız zaman kapanıyor. Sola doğru kaydırdığımız zaman açılıyor arkadaşlar, bilmeyenler için. Şöyle koşalım. Hadi abi. Ve arkadaşlar silomuza geldik. Gördüğünüz gibi bayağı bir yığın oldu. Evet, şimdi bakıyoruz. 1.467.000 bir silaj var. Bu tabi bu seri burada bitti ama bu silaj bölümünün ikincisi gelebilir. Şöyle <clears throat> 1.400.000 küsur. 1.467.000. Bunun devamı olarak 8 numarayla 13 numarayı hasat ederek rekor bir silaj elde edebiliriz sanırım. Onu da deneyeceğim. Arkadaşlar izleyenler, destek veren, beğeni yapan, atan arkadaşlar için herkese teşekkürler. Yine aynı şekilde son videomuz bu. Bu seride.
Buna da like atıp abone olan, bunda da yorum yapan arkadaşlara şimdiden teşekkürler. Beğenmeyen arkadaşlar lütfen dediğim gibi neden beğenmediklerini belirtebilirler. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. İyi günlerde, sağlıcakla kalın.